ISK-SODEX iklimlendirme sektörünün Avrasya'daki en büyük fuarı. 17. kez düzenliyoruz bu sene. Çok büyük bir kalabalık var. Katılımcılarımız çok memnun yaptıkları işbirliklerinden ve gördükleri ilgiden. 2 senede bir düzenleniyor fuarımız. Bu sene 250'si uluslararası katılımcı olmak üzere 1000'in üzerinde markayı ağırlıyoruz fuarda. Avustralya, Özbekistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Finlandiya gibi aramıza yeni katılan ülkeler var. Bu da aslında ISK-SODEX'in ne kadar önemli bir fuar olduğunun göstergesi. ISK-SODEX sadece bir ticaret fuarı değil, aslında sektörün bir buluşma noktası. Çünkü hem satın alıcıları, üreticileri bir araya getiriyor hem de fikir insanlarını bir araya getiriyor. İlk defa karbon ayak izi ölçümü yapıyoruz fuar sırasınca. Fuarın hazırlık aşamasından bütün tedarik zincirini kapsayacak şekilde karbon ayak izi ölçümleri yapıyoruz ve bu ölçümleri fuar sonunda değerlendirip dengeleme projelerine katkıda bulunuyor olacağız. Kampüs projesini gerçekleştiriyoruz ilk defa. Kampüs projesi lise ve üniversite öğrencilerine yeteneklerini sergileyebilecekleri, sektör liderleriyle buluşturabilecekleri bir platform oluşturuyor. Bir forum alanımız var fuarda. Sektörün önde gelen dernek ve sektör liderlerinin bir araya geldiği, sektöre yön veren konuların konuşulduğu, sürdürülebilirlik gibi, enerji verimliliği gibi, dijitalleşme ve robotics gibi konuların konuşulduğu bir platform. İSİP'le birlikte bir satın alma heyeti de düzenliyoruz bu sene fuarımızda. 300'ün üzerinde satın almacı, uluslararası satın almacı 61 ülkeden geliyor. Özellikle Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler ve Afrika'dan katılımcılarımız var. Katılımcı firmalarımızla buluşturuyoruz bu satın almacı firmalarımızı. 25 Ekim tarihine kadar açık kapılarımız İstanbul Fuar Merkezi'nde. İklimlendirme sektöründeki bütün satın almacılar, teknik departmanlar, yöneticiler, bütün sektör liderlerini fuarımıza bekliyoruz.